Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kavurma yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Malum önümüz bayram. Benim 1 kilo etim var. Ben 1 kilo etten yapacağım. İsterseniz daha az, daha fazla yapabilirsiniz. Kavanozlarda muhafaza edebilirsiniz. Daha sonrasında tüketmek için dondurucuya atabilirsiniz. Ben şimdi tenceremi ocağa aldım. Mümkünse emsan tencere olursa, altı kalın olursa daha güzel oluyor. İyice ısınması için bekliyorum. İçine çok fazla bir şey kullanmıyorum. Önce mühürleyeceğim, daha sonra kavuracağım. 2 tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi etlerimi alıyorum. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Önce bu şekilde mühürledim etimi yüksek ısıda. Şimdi artık kavrulmaya bıraktım. Böyle önce suyunu verecek. Daha sonra da suyunu çekerek pişecek. Güzelce kavuracağız. Arkadaşlar bakın bu şekilde sulandı. Yaklaşık bir saatte pişiyor. Tabii bu dana eti. Eğer kuzu eti olsaydı, koyun eti olsaydı daha çabuk pişerdi. Ama biz dana eti tercih ediyoruz. Birazcık geç pişebilir ama olsun, çok lezzetli oluyor. Daha sonra içerisine baharatla ve tereyağıyla tatlandıracağım. Altını en kısık ateşe getirip kapağını kapatacağım ve kapağını çok açmayacağım. Buharı gidip de pişmesini geciktirmesin diye bu şekilde kapağını kapatıp pişireceğim. Bakın bu şekilde pişiyor. Kapağını hemen kapatıyorum ki çok buharı gitmesin.
Arkadaşlar normalinde
Altını çok aç, kapağını çok açmıyorum ama bu şekilde bugün size göstermek istedim. Bakın inanın hiç tereddüt etmeyin acaba yanar mı diye. Şimdi artık suyunu Bayağıca çekti. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Biraz daha çektikten sonra içerisine bir kaşık tereyağı koyacağım. Tuzunu ilave edeceğim. Birazcık da öyle pişireceğim. Ve mis gibi, lokum gibi etim hazır. Etim bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel kavruldu. Bu şekilde güzel pamuk gibi bir lokum gibi bir kavurma yapmak istiyorsanız püf noktası mühürlemek, inanın. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı koymuştum. Bir yemek kaşığı da tereyağım var. Onu ilave ediyorum. Birazcık da bunlarla kavuracağım. Tabii ki ben baharatlı çok seviyorum. Olmazsa olmazı pul biberi, kekiği, onları da ilave edeceğim. O arzunuza kalmış. Nasıl isterseniz, nasıl severseniz. Ama biz kavurmayı bu şekilde seviyoruz. İnanın çok güzel lokum gibi kavurmalar yaparsınız. Bu şekilde yaparsanız. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz pilav üstüne koyabilirsiniz. Tercihen nasıl isterseniz, artık orası size kalmış. Bu şekilde yağımı da kavuracağım. Altını kapatacağım artık. Kavurmam çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi olmazsa olmazım baharatlarımı ilave ediyorum. Pul biberimi kendim yaptım evde, organik. İçinde kekiğim de hazır, dağdan toplanmış dağ kekiği. İçine biraz da karabiber. Güzelce kavuracağım. Artık inanın lokum gibi çok güzel oldu. Tadı da, görüntüsü de. Bayramda deneyin. Denedikten sonra da yorumlara yazarsınız güzel olup olmadığını. İnanın bu şekilde yaparsanız lokum gibi kavurmalarınız olur. Arkadaşlar kavurmam inanın enfes olmuş. Size ısrarla tavsiye ediyorum bu şekilde yapmayı. Çok güzel, lokum gibi, inanın böyle dişinize değmeden dağılıyor. Sizi çiğnerken hiç rahatsız etmiyor. Kavurmam bu şekilde oldu. Ben yanına salata ve pilav yaptım. Bu şekilde de lavaşlar hazırladım. Belki bu şekilde de içine sarıp yerler diye. Kavurmam bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.